Sahur yemeğinin dindeki önemi nedir? Sahur yemeği oruç tutacak kişilerin imsak vaktinden önce gece yedikleri yemektir. Hazreti Peygamber sahura kalkmış ve bunu ümmetine de tavsiye etmiştir. Resulü Ekrem sahur yemeğinde bereket olduğunu ifade etmiş ve sahur yemeğinin Müslümanların orucu ile ehli kitabın orucu arasındaki en önemli farklardan biri olduğunu belirtmiştir. Onun sahurla ilgili söz ve uygulamalarından hareketle fakihler sahura kalkmanın ve sahuru geciktirmenin sünnet olduğunu söylemişlerdir. Alimler, sahurun oruca dayanma gücü verdiğini, maddi manevi bereketlere vesile olacağını bildirmişlerdir. Çünkü kişi sahura kalkmakla seher vaktini uyanık geçirmiş ve bu vakitte hem dua hem de istiğfar etmek suretiyle cennet ehlinin özelliklerine sahip olmuştur. Bu şekilde manevi lezzetlerle başlanan oruç daha canlı, daha şevkli tutulur. Bu tür maddi manevi bereketleri olan sahur ihmal edil